Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir şehriye pilavı yapıyorum. Herkesin çok beğeneceğini düşündüğüm bu pilavın tarifini sizlerle paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Et yemeklerinizin yanına, misafirlerinize, özel günlerinizde, çay saatlerinizde severek yiyeceğiniz bu pilavın yapımını sizlerle paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Sizleri bekletmeden malzemelerimi hazırlayarak yapımına başlıyorum. Önce iki tane kapya biberi hazırladım arkadaşlar. Şöyle biberimi önce ikiye kesiyorum. İri iri doğruyorum. Çok küçük doğramıyorum arkadaşlar. Kaybolsun istemiyorum. Görsel olarak daha güzel oluyor. Doğradığım biberimi şöyle tabağıma alıyorum. Diğer biberimi de şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Tekrar ortadan keserek iri iri doğruyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz, hala abone olmadıysanız arkadaşlar, kanalıma sağ üst köşeden abone ol yazısına tıklayarak abone olmayı, yeni videolarım için bildiri zilinizi açmayı unutmayın. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. 2 tane havuç hazırladım. Havuçlarımı şu şekilde kabuklarını soyuyorum. Ben rendemin iri tarafından rendeliyorum arkadaşlar. Çok kaybolsun istemiyorum. Kabuklarını soyduğum havuçlarımı rendeliyorum. Bakın öyle küçük yapmadım. Dilerseniz ince ince de doğrayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir su bardağı sıvı yağımı tencereme alıyorum. Hazırladığım biberlerimi ilave ediyorum. Biberlerimi hafif pembeleşene kadar kızartıyorum. Üzerine şehriyelerimi ilave ediyorum. 2 paket şehriye kullandım. Arpa şehriyesi kullandım arkadaşlar. Benim yemeğim 12 kişilik. Şöyle karıştırarak şehriyelerimi biraz kızartıyorum.
Tuzunu ilave ediyorum. 2-3 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. 1,5 tatlı kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. Tuzunu, biberini kendi damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Şöyle kenarlarından ortaya doğru karıştırıyorum. Bakın hafif kenarlardan kızarmaya başladı şehriyelerim. 1 yemek kaşığı dolu dolu tereyağı ilave ediyorum. Üzerine hazırladığım havuçlarımı koyuyorum. Havuçlarımı rendelediğim için hiç önce koymuyorum arkadaşlar. Eğer jülyen doğruyorsanız kırmızı biberlerle birlikte kavurabilirsiniz. Ben rendelediğim için bu aşamada koyuyorum. Şöyle iyice kavurdum. Bakın kenarlarından hafif hafif kızardı. Şimdi üzerine suyunu ilave ediyorum. Ben yemeğime sıcak su kullanıyorum arkadaşlar. Kavrulan yemeklerimize sıcak su kullanırsak yemeklerimiz daha lezzetli olur. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın yemeğimin üzerinden 2 parmak açtı suyu. Az koymuyorum. Ağzını kapatarak yemeğimin suyu çekilene kadar pişiriyorum. Şöyle açtım, kontrol ediyorum. Ara ara kontrol etmenizi tavsiye ederim. Şöyle bir karıştırıyorum. Suyu tamamen çekilmemiş. Ağzını kapatarak birkaç saniye daha bekletiyorum. Yemeğim piştikten sonra arkadaşlar 10-15 dakika dinlendirdim. Şöyle karıştırıyorum. Pilavım çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Şöyle bir sunum kepçesine dolduruyorum. Hafif kepçeyle basıyorum şöyle. Servis kasemi tabağıma şu şekilde kapatıyorum. Üzerine doğradığım maydanozumu ilave ediyorum. Şöyle üzerine dökerek bu şekilde servis yapıyorum.
Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.